Merhaba işte harika bir dikkat dinamikteyiz. Panda ile birlikte bugün adam fırlatma oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümü çektiğimizde devam et dediğiniz bu abiyle birlikte adamı uzaya doğru fırlatıyorduk. Abimizin ismi Hayrettin abiydi ve bugün oyunun ilerleyen bölümlerine gitmeye çalışacağız. Bayağı bir ilerle demişsiniz. Başlıyoruz. Hayrettin abi fırlatmaya. Dostum Hayrettin abi dünyanın kara deliğine gönder dostum. Hayrettin abi kara deliğe yollama challenge'ı başlıyor. Hayrettin abi. Abi gidiyor gene gökyüzünde ayla güneşle buluşuyor. Ama bugün değişik gezegenlere göndereceğim Hayrettin abi. Bakalım ne kadar yere atacağız. Güneşe bak. Güneş şaşkınlıkla diyor ki uy Hayrettin abi. Dostum uy Hayrettin abi gelmiş, hoş gelmiş. Hayrettin abi gelmiş, hoş gelmiş. Diğer gezegenlere geçiyoruz. Abi ölümcül vuruş geliyor. Ölümcül vuruş geliyor. Vur. Oyunun püf noktası var. Bulmaya ve çözmeye çalıştım. Abi bayağı yapıştırdım. Allah! Geliyor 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 geliyor. Gel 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 gel. Gel abi gel. Vuruyorum. Vur. Hayrettin abi. Dostum ambulans arayın. Aa, galaksinin dışına attık. En son buralarda kalmıştık. Samanyolu galaksisinin arkadaşlar dışına doğru çıkıyoruz. En tepesine varacağız buranın. Ya buranın da üst katmanı falan varmış. Bakalım neler varmış. Hayrettin abi geliyor. Öyle bir yapıştıracağım ki. Bak şimdi. Düşüyor mu abi? Abi tutacağım şimdi seni. Tutamadık be. Tutamadık be. Hop. Oo, galaksinin dışına çık. Arkadaşlar burada bir katman var panda. Arkadaşlar bir de burada bir katman daha varmış. Bir takipçim demiş ki abi oyunun sonunda o kadar çok yukarıya çıkıyor ki adam ve beyaz bir ışık görünüyor. Beyaz ışık falan nereye gidiyor çok merak ediyorum. Ya beyaz ışık görünüyor falan demiş. Onu çok merak ettim. Geliyor arkadaşlar, Samanyolu galaksisinin içine girecek. Galaksiye giriyor ve dünyaya geliyor. Ona bir yapıştı. Hayrettin abi. Dostum bir yapıştırayım dedin, Hayrettin abi çakıldı. Abi bunu al diyor, bunu al diyor, bunu al diyor. Alayım. Oha, dövüşçü adam geldi. Değişik bir adam geldi Hayrettin abi. Bakalım bu nasıl çıkacak. Abi çok bağırıyor yine. Vuruş. Güzel. Gidiyor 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 gidiyor. 100. 100'den sonra tepeye varacak da. Şuradan tepeye doğru vardıramıyoruz ya. Ya düşerken basıyorum basıyorum basıyorum. Bazen oluyor bazen olmuyor. Geliyor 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 geliyor. Yakala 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 yakala. Hayrettin abi görüyorum. Uzaydan aşağı düşüyor. Gördük. Vur. Vurdum be. Oo, ilk defa geldik buraya. Oo, bu ne? Gezegen Satürn müydü o? Oy. Haydi. Yes. İşte bu araba bir show. Arkadaşlar ben oynarken buraya kadar kendimi çıkarmıştım da kamerada ilk defa buraya kadar geldik. Şimdi bir daha yapıştırırsam bir de oraya koruya geçersek süper olacak.
Vurdum abi. Gidiyor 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 gidiyor. Oo, geçtim. Oo abi bitmeyen oyun yapmışlar. Nereye gitti bu adam? Dostum nereye gittin? Abi kırmızı kırmızı yerlere gidiyor. Arkadaşlar nereye varıyor bu? Aman Allah'ım. Geldiğinde bir daha yapıştırırsam inanılmaz bir yere gidecek. Orayı görmemiz lazım. Haydi. Adamı nasıl tutalım buradan arkadaşlar? Bakın nasıl düşüyor bak. 5, 4, sayarak yapıyorum. 3. Haydi verelim papiye. Vurursak var ya harika bir şey olacak. Hadi. Vur vur. Ah be. Olmadı arkadaşlar. Arttıralım gücümüzü. Haydi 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 haydi. Çok iyi vurdum gene. Arkadaşlar bakalım ona çıkacak mı? 8'in rekorunu kırıyorum galiba. 8'in rekorunu kırdım. 9. 10. Aha beyaz bir. Aha kırmızı bir. Oo. Başka bir katman. Arkadaşlar başka bir katmana geldik abi. Üf, nereye geldik az önce? Eğer vurursam çok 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 iyi olacak ama yapıştırmam çok zor ya. Buradan çok hızlı düşüyor. Bir anda aşağı iniyor arkadaşlar. Tabletten oynuyorum. Ekranı kıracağım şu an. Yapıştır abi. Ah be. Ya hep aynı. 5000'e buna 50 şey 500'e al. Vay uzaylı mı geldi? Hı desi çıkarıyor. Hı desi çıkarıyor. Şimdi burada bakın arkadaşlar, fırlatacak adamlar sona kadar bir sürü insan var. Yani bunu al al bitmez. Bir de fırlatacağım insanlardan Hayrettin abi değiştirelim. Hayrettin abi, abi neler var böyle yuvarlak yuvarlak şeyler var. Şuradakini alalım. Hayrettin abi, Hayrettin abi ne yaptın abi? Palyaço geldi. Aa palyaço. Palyaço yalan oldu. Dostum Hayrettin abi artık palyaço. Palyaço uzaya fırlatma challenge. Gidiyor bak, bağırıyor. Böyle çakıldı. Palyaço yapıyor.
Palyaço yapıyor.
Uzaylı o yapıyor.
Uzaylı yapıyor. Çılgın bir ikili oldular.
Çılgın bir ikili oldular. Allah verdi, yapıştır. Vur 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 vur. Evet arkadaşlar 144 olduk. Dönüşte yapıştırırsam mükemmel bir gidiş olacak palyaço için. Hadi. Oba! Çok iyi vurdum be. Amaç burada 10'u geçmek arkadaşlar. 10 milyar falan yapmıştık galiba. 1 milyar 10 milyarı geçmemiz gerekiyor. Bakalım başarabilecek miyiz? Gel abi gel palyaço gel palyaço gel. Düşerken bir anda çok hızlı düşüyorlar ya. Dostum hızlıca basman lazım. Ekranı kırdım zaten tableti. Yeni bir tablet alacağım neredeyse. 800, 700, 600, 5, 4, 3, 2. Burada, burada vur. Vur, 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 vur. Oo çok güzel vurdum.
Aha, rekoru kıracağız galiba. 10 milyara geçecek arkadaşlar. Ay ooo. Oo, aman Allah'ım, nereye çıktık böyle?
Vay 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 vay, bu nasıl gezegen böyle?
Arkadaşlar galaksinin dışında, galaksiden başka bir yere çıktım. İşte evrende var ya, o kadar küçüğüz ki dünya nerede kaldı bakın, yok yani dünya falan kalmadı. Şimdi buradan aşağı mı düşeceğiz? Çılgınca bir iniş olacak. Eğer buradan düştüm mü vurursam var ya oyun biter ya. Bakalım olacak mı? Eğer vurursak oyun bitecek bak söyleyeyim. Daha üstte bu kadar katman koyamaz oyunun yapımcısı. Hadi be. Allah var ya, adam çakılırsa buradan palyaço. Adam gitti. Allah, vur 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 vur. O vurdum. Arkadaşlar bakayım nereye gidecek. Gezegen yani bir galaksi gibi bir şey o. Aa, onun dışına çıktım. Aa, o kayboldu. Oo, başka bir katmana geldim. Dostum oyun var ya dostum fena. Yok artık be. Bitmeyen oyun yapmışlar. Bu da başka bir katman. Aha, biri geldi. Hello. Tepeye doğru geldi diyor herhalde. Oo, show vera papi show. Aha, düşüyoruz. Bir daha yapıştırırsam mükemmel olacak arkadaşlar. Vurabilir miyiz sizce? Yapıştırırız ya, hadi. Hadi. Vurursak en yukarıya varacağız bence, oyun biter. Bence burada vurursak oyun biter yani. Palyaço çok fena çakalacaksın. Ya düşecek ya tutacağız. Allah. Oo, bak bak bak, bunun içine giriyoruz şimdi. Fena bir şey ya.
Bas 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 bas, vurdum be. Yürü be.
Oo. Beyaz ışık nerede abi? Dostum daha nerede çıksın? Daha nerede çıksın beyaz ışık arkadaşlar? Beyaz ışık yorumu yazan takipçiye sesleniyorum buradan. Oyun nerede bitiyor kanka? Kanka oyun bitmiyor, bu oyun bitmiyor. Bu oyun akşama kadar oyunu bitmiyor. Bu ne ya? Kaç milyar bilmem neye geldik ya. Ne kadar yapacağız daha? Sınırsız sonu yok. Bu oyunun sonu yok arkadaşlar. Aa bak karanlık oldu birazcık. Hala gidiyor bu arada. Nasıl gidiyor anlamadım ama. <laughs> Yavaş yavaş gidiyor yani. Haydi. Haydi TV'de beyaz ışık çıksın. Desin ki tebrikler, oyun bitmiştir. Katmanın sonuna geldin. Oyunu bozdun. Aa, vurduk aşağı düşüyoruz. Bir daha yapıştırırsam arkadaşlar bu oyun biter. Bir daha yapıştırırsak bu oyun bitti yani söyleyeyim. Çok fena geliyoruz ha. Yine çılgın mı geliş Heron Papi'den? Yine çılgın bir vuruş mu gelecek?
Bir saat sonra ancak düşeriz. O kadar yukarıdayız ki. Dünyadakiler ne yapıyor acaba? <laughs> Paylaşıyor. Arkadaşlar az önce oyun bozuldu. Aşağı inerken oyun takıldı. Tamam mı? Gittiğimiz yeri de saymadı. Onun parasını da bize vermedi. Allah bu oyunu bildiği gibi yapsın. 10 milyarda kaldık hala eski rekoru gösteriyor. Burada bitiriyorum. Eğer ki derseniz ki abi bu oyunu bitir diye yoruma bitir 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 yazarsanız bir bölüm çekeceğim ve bu oyunu bitireceğim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Burada bitiyor. Bozuldu. Hoşçakalın.